Mersin'in Mezitli ilçesinde mobilya deposundan çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü.
Arkadaşlar fazla yanaşmayın. Fazla yanaşmayın.
Merkez Mezitli ilçesi Bozön mahallesindeki bir mobilya üretim atölyesinde yangın çıktı. Yangın tesisteki yanıcı maddelerin yoğunluğu dolayısıyla kısa sürede tüm bölgeye yayıldı. Yangına çok sayıda itfaiye ekibi müdahale etti. Ekiplerin uzun uğraşları sonucu kontrol altına alınan yangında can kaybı ya da yaralanan olmazken tesis kullanılmaz hale geldi. Soğutma çalışmalarının sürdüğü yangınla ilgili soruşturma başlatılırken çıkış nedeninin araştırıldığı bildirildi.